Cezaevlerinde bir skandal daha. beş Temmuz'da Elazığ Açık Cezaevine gelen Musa Orhan isimli bir kişi tel örgüleri kesip B beş koğuşuna girip Murat Bulut isimli mahpusu tabancayla bacaklarından vurdu ve dört arkadaşıyla kaçtı. Bundan bir yıl önce altı Ağustos iki bin yirmi üç günü Elazığ bir nolu Yüksek Güvenlikli Cezaevinde gece vakti iki mahpus kesici alette koğuşlara girip dört mahpusu şişle yaralamış ve saatlerce esir alıp ölmelerini beklemişti. Adalet Bakanı'na soruyorum. Bir yıl önceki vahim olay hakkında soru önergemizi, önergemize cevap vermemeniz sizi kurtaramadı. İhmalleriniz yol geçen hanına dönen Elazığ cezaevlerinde bir saldırıya daha neden oldu. Bakanlık açıklama yayınladı. Güvenlikten sorumlu olmadıklarını söylüyorlar. Anlamak mümkün değil. Önceki saldırıyı örtbas etmenin sonucu bu işte Sayın Adalet Bakanı Yılmaz.